Evet sevgili dostlarımız, Bursa'dayım, Osman Gazi'deyim ve de Kent Meydanı'ndayım. Sevgili dostlarım, ATLAS İLETİŞİM Yunus Okay'ı sizlere tanıtacağız. ATLAS İLETİŞİM nerede? Ulu Mahallesi, Güzel Sokak, No 2'de, Kent Meydanı, Osman Gazi, Bursa'da. Sıfır ve ikinci el telefonlarını alıyorlar ve de satıyorlar. Sevgili dostlarımız, ayrıca sizlere servis hizmeti verilmektedir. Atlas İletişim'in sahibi sevgili dostumuz Yunus Okay'ın cebini sizlere veriyorum. 0544 826 45 11'den sevgili dostumuz Yunus Okay'a ulaşabilirsiniz. ATLAS İLETİŞİM Bursa'da Kent Meydanı'nda bir numara diyoruz. Evet sevgili dostlarımız, Bursa'dayım, Osman Gazi'deyim, Kent Meydanı'ndayım sevgili dostlarımız. Bugün sizlere Atlas İletişim'in sahibi sevgili dostumuz Yunus Okay'ı sizlere tanıtacağız. Sevgili dostlarımız, nerede ATLAS İLETİŞİM? Ulu Mahallesi, Güzel Sokak, No 2'de, Kent Meydanı, Osman Gazi, Bursa'da sevgili dostlarımız. Tabii ki ATLAS İLETİŞİM aynı zamanda sıfır, sıfır telefonları satar ve de ikinci el telefonları da satar ve de alır. Sevgili dostlar, aynı zamanda sizlere servis hizmeti de sunmaktadır. Atlas İletişim'in sahibi sevgili dostumuz Yunus Okay'ın cebini sizlere veriyorum. 0544 826 45 11'den Atlas İletişim'in sahibi sevgili dostumuz Yunus Okay'a bu telefondan ulaşabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Sevgili dostumuz Yunus Okay'ı sizlere tanıtıyoruz.
Erhan ben gidiyorum Erhan.
Abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Seni seviyorum.
Bir şey olursa buradayım.
Tamam canım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet sevgili dostlarımız, Atlas İletişim'i şimdi sizlere tanıtıyoruz. Yunus Okay'ı sizlerle tanıştırıyorum şu anda sevgili dostlarımız.
Evet.
Ercan Bey hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sevgili dostumuz, güler yüzlü insan, kalbi temiz insan.
Evet.
Merhaba tekrardan.
Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz Ercan Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Size sormalı.
Ben de iyiyim.
Allah razı olsun.
İşlerimiz nasıl?
Şükür, şükür.
Maşallah burası gerçekten çok güzel böyle dizayn edilmiş. Çok, çok muhteşem, şahane, güzel bir yeriniz var.
Çok teşekkür ederiz. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Hakikaten. Müşterilerinize burada en güzel hizmeti sunuyorsunuz.
Evet.
Biz ne yapalım şu anda?
Evet.
Şuradan başlatalım mı tanıtımlarımıza?
Tabii ki, tabii televizyonları, telefonlarımızı vitrinlerimizde görüyorsunuz. Çoğu modellerimiz elimizde mevcut. Her telefon markamızdan elimizde mevcut olarak satışa sunduk. Vitrinlerimizde görüyorsunuz, standlarımızda değişik değişik şarj aletlerimiz, modellerimiz, ekran koruyucularımız, USB kablolarımız, Bluetooth kulaklıklarımız, araçla ilgili olan araç şarjlarımız, araç telefon tutucularımız ve yanlarında gördüğünüz üzere her model, her ebatlarda değişik değişik desen desen tabletlerimize, tablet kılıflarımız ve arkanızda bulunmakta olan her marka ve modele değişik renklerde telefon kılıflarımız mevcut mağazamızda.
Evet sevgili dostlarımız, aynı zamanda ATLAS İLETİŞİM müşterilerine güle güle yazımızda mevcut. Tabii ki güzel dostlarım, hakikaten Yunus Bey burasını böyle kalbine göre, yani arzu ve isteğine göre buraya dizayn etmiş ve görmüş olduğunuz burası aynı zamanda müşterilerin rahat edebileceği güzel bir alan ayrıyeten.
Evet.
Gerçekten hakikaten burası müşterilerin servis hizmetini verirken en güzel bir şekilde burayı dizayn etmiş ve de müşterilerine burada hizmeti en güzel sunabilmek adına diyoruz. ATLAS İLETİŞİM gerçekten sizlere hem hizmet verirken konforu da sizlere sunuyor sevgili dostumuz. Aynı zamanda tabii ki Okay kardeşim gerçekten müşterisini düşünen, müşterisine en güzel hizmeti sunmak için gayret ve çabasını gösteriyor.
Evet. Evet. Teşekkürler. Evet.
Ben de kendisine gerçekten ayrıca teşekkür ediyorum.
Doğru.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Bursa'da aynı zamanda 16. sokakta Ulu Sokak 16.
Evet, güzel.
Caddede bu güzel hizmeti sizlere sunuyor ATLAS İLETİŞİM olarak.
Evet.
En son olarak ne de söylemek istersiniz?
Evet. Değerli Bursa halkımızı biz ailesiyle, yalnız da bay ve bayan olmak üzere buradaki teknik servis hizmetimizi verirken görmüş olduğunuz salonumuzda bu soğuk günlerde sıcak çay kahve ikramımızı ederken bekleme olanağı sağlıyoruz. Gönül ferahlığında cihazlarınızı bize getirebilirler ve elindeki telefonları değiştirmek istedikleri takdirde ikinci el cihazlarını alıp karşılığında tekrardan ikinci el cihazlarımız ve sıfır cihazlarımızla tüm Bursa halkını Atlas İletişim'e bekliyoruz.
Evet. Sevgili dostumuz, en son ne diyoruz? Sağlıkça kalın, hoşça kalın.
Esenle kalın.
Her daim nerede kalın?
Atlas İletişim'e bekliyoruz.
Evet, Atlas İletişim'de kalın diyoruz. Sevgili Yunus, sana en kalbi duygularımla teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın, var olasın diyorum sizlere.
İyi günler. Tekrar bekleriz.